Umarım olur.
Adana bu tarafa.
Arkadaşlar yoğun bir katılım var. T T B, T T B dostları burada. Ee, arkaya doğru genişlersek basının görüntü almasını daha e, kolay kılarız.
Tutmuyor. Bir detay alabilir miyim? Önümü boşaltayım. Ama böyle de iyi olsun.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz.
Vedat Hocam. Vedat Hocam. Hocam şu sağ tarafı biraz daha açabilir miyiz lütfen?
Arkadaşlar basın emekçilerinin bir ricası var. Sağ tarafı biraz daha arkaya doğru alırsak görüntü alamıyorlar burası için. Ses beni ver.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Türkiye'nin dört bir yanından gelen meslektaşlarımız, oda başkanlarımız, sivil toplum örgütlerinin, insan hakları örgütlerinin değerli temsilcileri, siyasal partilerin değerli temsilcileri, saygıdeğer milletvekilleri, hepiniz bugün hoş geldiniz. Yedinci duruşmada yine beraberiz, adliyenin önünde. Şimdi önce basın açıklamamız okunacak. Daha sonra kurumların temsilcilerine sırasıyla söz vereceğiz. Onların duygularını ve dayanışma mesajlarını paylaşacağız kamuoyuyla. Basın açıklamamızı okumak üzere e, saygıdeğer başkanımız Şebnem Korur Fincancı'yı davet ediyorum.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz.
Değerli basın emekçileri, sevgili dostlar, meslektaşlarım, yol ve mücadele arkadaşlarım, burada hep beraberiz. Biliyorsunuz uzun zamandır Sağlık Bakanı'ndan randevu istiyorduk ama bir türlü başaramamıştık. Ama burada Sağlık Bakanımız var. Görüyorsunuz, Adalet Bakanımız var. Evet, onlar sağlık alanında adaleti tesis edecek mekanizmalar için bizlerle beraberler. Bu mücadeleyi hep birlikte yapıyoruz. Mücadele için yanımızda olmalarından da onur duyuyoruz. Tüm mücadele arkadaşlarımızın, yolda birlikte yürüdüğümüz dostlarım. Biz T T B'yiz. Görevimizin başındayız.
Hukuki temelden yoksun bir siyasi davanın yeni bir duruşması için tekrar Dışkapı Adliyesi önündeyiz. Seçilmişleri yargıyı kullanarak görevden almaya çalışmak, meslek örgütleri ve demokratik kamuoyu temsilcilerini susturmak, iktidarın siyasi ajandasında önemli bir yer tutuyor. Bunu biliyoruz. Anayasayı tanımayan ve hukukun üstünlüğü ilkesini rafa kaldırmış olan iktidar, hukuksuzlaştırmayı anayasasızlaştırma ile taçlandırmakta, her bir kurum ve birey için hayati olan anayasal hakların ilga edilmesine uğraşmaktadır.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Bizi hak öznesi yurttaşlar olmaktan çıkaran aynı zihniyet, bugün yine benzer yollarla Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi'ni amaç dışı faaliyet gösterme gerekçesiyle görevden almaya çalışmaktadır. Amaç dışı faaliyet gösteren T T B değil, anayasayı ve adaleti korumakla görevli olan ama korumamakta, hatta yok etmekte kararlı olan kurumlardır. T T B'nin amacı meslektaşlarının güvenli çalışma ortamlarında çalışmasını sağlamaktır. T T B'nin amacı koruyucu sağlık hizmetlerinin güçlendirilmesidir.
Sağlık haktır, satılamaz. Sağlık hakkı satılamaz. Sağlık hakkı satılamaz.
T T B'nin amacı akademik özgürlüklerin tesisi ve nitelikli tıp eğitimi için mücadele etmektir. T T B'nin amacı nükleere karşı yaşamı savunmaktır. T T B'nin amacı pandemide toplumdan gizlenenleri açığa çıkarmaktır. T T B'nin amacı deprem bölgesinde dayanışmayı örgütlemek, yıkılan bir kentin çocuklarının sağlıklı büyümelerini sağlamaktır. T T B'nin amacı kadın sağlığını koruyup geliştirmektir. T T B'nin amacı Savaşa karşı barışı savunmak, sağlık emekçilerinin ve kurumlarının dokunulmazlığını sağlamaktır.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.
T T B'nin amacı Kaz Dağları'nı, Cudi'yi, Akbelen ormanlarını yaşatmaktır. T T B'nin amacı toplum sağlığını bütüncül olarak ele almak ve geliştirmektir. T T B'nin amacı hekimlerin mesleki bağımsızlığını korumaktır. Topluma kendi söylediğini tekrarlatmak dışında bir amaç biçmeyenler için T T B'nin faaliyetleri amaç dışı gibi görünebilir. Aldırmıyoruz. Biz görevimizin başındayız.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi tüm baskılara rağmen bilimsel bilginin kılavuzluğundan, hekimlik mesleğinin etik ilkelerinden taviz vermeden toplum sağlığı, meslektaşları ve tüm sağlık emekçilerinin hakları için mücadeleye devam edecektir. Verilecek karar ne olursa olsun, hekimlik mesleğinin toplumsal sorumluluğunu yürekten hisseden Türk Tabipleri Birliği dün susmadı, bugün de susmayacaktır.
T T B susmadı, susmayacak. T T B susmadı, susmayacak. T T B susmadı, susmayacak.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz. Haklarımız için buradayız, birlikte mücadeleye devam edeceğiz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz.
Şimdi aramızda saygıdeğer misafirler, değerli dostlar, yoldaşlar, DİSK Emekli Sen'den DİSK adına Fikri Kalender'e söz vermek istiyoruz.
Türk Tabipler Birliği'nin saygıdeğer Merkez Konseyi Başkanı, değerli Genel Sekreteri, çok kıymetli yöneticileri, sendikaların, demokratik kitle örgütlerinin ve siyasi partilerin değerli başkan ve yöneticileri, ayrıca milletvekillerimiz, hepinizi Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu adına saygıyla selamlıyorum.
Hocam eğilin ya, canlı yayındayız lütfen.
Türk Tabipler Birliği'nin değerli yöneticileriyle övünüyoruz. Yarını dokuyan ellerin akıl ve yüreğine, kardeşliğine, bilmine güvenimiz sonsuzdur. Taştan ve demirden engeller, uğradığımız haksızlıklar, tüm çektiklerimiz ne ilktir ne de son. İyiyi, güzeli, mutluluğu arayanlarla baskı ve zulmün yandaşları arasındaki mücadele sürecektir. İnanıyoruz ki bir gün ama mutlaka bir gün halkımızın yüzü gülecektir. Değerli dostlar, gelirde, vergide adaletsizliğin hüküm sürdüğü, işçilerin, emekçilerin, emeklilerin yoksullukta eşitlendiği, yasama, yürütme ve yargının bir kişinin iki dudağı arasına bırakıldığı bir süreci yaşayarak görüyoruz. A K P iktidarının bilinçli tercih ettiği yanlış politikalarının yanında meslek örgütlerine yönelik hukuksuzca yapılan saldırılara karşı direncimizi göstermek için mücadele ve dayanışmayı örmemiz kaçınılmazdır. Dolayısıyla Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi'nin görevden alınması talepli açılan ve on aydır süren dava Türkiye'deki hukuksuzluğun ve adaletsizliğin göstergesidir. Türk Tabipler Birliği'nin meşru, haklı mücadelesinde omuz omuza, yan yana olduğumuzu bir kez daha buradan ifade ediyor. Hepinize Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu adına saygılar sunuyorum. Türk Tabipler Birliği yalnız değildir. Hekimlik yargılanamaz, Türk Tabipler Birliği susturulamaz. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi e, Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu Genel Sekreterimiz burada Şenol Köksal. Kendisine söz vermek istiyoruz.
Ee, sevgili gazeteciler, değerli kurum yoldaşlarımız, bugün burada biraz önce başkanımızın da ifade ettiği gibi yedincisine e, katılıyoruz. Bir müddet daha katılırsak burada bize tapusunu da verebilirler. Çünkü sürekli buradayız. Herhalde bir hakkımız doğacak oradan doğru. Ama biraz önce Şebnem Hocam ne güzel izah etti mevcut durumu. Ee, iktidarın kendisine memur etmek istediği bir T T B'ye karşılık T T B'nin görevleri, amaçları, ilkelerinin ne olduğunu buradan onlara bir kez daha, bir kez daha hatırlatıyoruz. Onlar emekten, barıştan, demokrasiden yana bizim mücadelemizi anlayamadılar. Onlar T T B'yi sadece T T B olarak biliyorlar ama T T B DİSK'tir, T T B KESK'tir, T T B TMMOB'tur, T T B demokratik tüm kitle örgütleridir. Burada olan ya da olmayan. O anlamda bu T T B'ye karşı girişmiş oldukları hukuksuz, açmış oldukları davaya karşı bugün burada bu kadar değil, binlerceyiz, milyonlarcayız ve her zaman için bir aradayız. O anlamda bugün bu dava bizim için ne ilktir ne sondur. Her zaman için doğru bildiklerimizi söyleyeceğiz. Ama onların asla memuru, asla onların emir verdiği kurum ve kuruluşlar olmayacağız. Direneceğiz. Duygularımla KESK adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun.
Yılgınlık yok, direniş var.
Çok teşekkürler.
Yılgınlık yok, direniş var. Yılgınlık yok, direniş var.
Evet, Türk Mühendis Mimarları, Türk Mühendis Mimarlar Odaları Birliği Genel Sekreteri Dersim Gül aramızda. Hep birlikte e, uzun soluklu bir mücadele içindeyiz.
Sevgili T T B yöneticileri ve üyeleri, sevgili basın mensupları, hepinizi Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği adına saygıyla selamlıyorum. Bugün burada yine T T B'nin siyasi olarak yargılandığı, siyasi amaçla açılmış bir davasının duruşmasındayız. T T B'nin kamu yararını ve toplum yararını savunduğu için yargılandığı davaların birisinde yine bir aradayız ve T T B ile dayanışmamızı göstermek için buradayız. Ülkemiz Cumhuriyet tarihinin en ağır koşullarını yaşarken, kentlerimiz afetlere karşı korumasız hale getirilirken, kentsel dönüşüm adı altında rantsal dönüşümle kamusal varlıklarımız heba edilirken, deprem gerçeği karşısında yurttaşlarımız korumasız, savunmasız bırakılırken, sağlık hizmetleri özelleştirilirken, sağlık sistemi çökertilirken isteniyor ki bütün bu yağmaya ve yıkım sürecine kimse ses çıkarmasın, toplumun örgütlü kurumları, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları itiraz etmesin, dava etmesin, biat etsin. Ama Türkiye demokrasi mücadelesiyle köklü bir mücadele e, geçmişine sahip sahiptir.
Türkiye'nin hekimleri, mühendisleri, avukatları, örgütlü kurumları toplumuyla beraber Türkiye'nin gelişmesi için Türkiye'deki yağma ve yıkım süreçlerine karşı, antidemokratik süreçlere karşı hep mücadele etmiştir. Mücadele etmeye de devam edecektir. Bizler de yine T T B'ye karşı yürütülen bu siyasi operasyonların son bulması, yine siyasi amaçlarla açılan bu davanın düşürülmesi için T T B ile omuz omuza olduğumuzu göstermek için buradayız. T T B'nin mücadelesine güç katmaya, destek olmaya devam edeceğiz ve bir an önce bu davanın düşürülmesini de bekliyor olacağız. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Burada e, siyasal partilerinde milletvekili temsilcileri var. Ben sırayla onlara da söz vermek istiyorum. E, ondan da destek ve dayanışma duygularını işitmek istiyoruz. Öncelikle H D P Milletvekili Mithat Sancar.
Değerli basın emekçileri, sevgili dostlar, evet, bu davanın yedinci duruşmasında bir aradayız. Davanın gerekçesi T T B'nin amaç dışı faaliyet gösterdiğidir. Oysa tam da T T B amaçlarına uygun faaliyet gösterdiği için açılmıştır bu dava. Türk Tabipleri Birliği ve bütün hekim örgütlerinin ana görevi yaşam hakkını savunmaktır. Hekimlik değerlerine sahip çıkmaktır. Savaşların, bu savaş politikalarının yarattığı insani, toplumsal ve siyasal tahribatları önlemek için mücadele etmektir. Barışı, insan haklarını ve demokrasiyi savunmaktır. Türk Tabipleri Birliği de işte bunu yapmıştır. Geçmişten beri, kuruluşundan beri Türkiye'de barış, demokrasi, özgürlük mücadelesinin önemli bir bileşeni olmuştur. Bu iktidar toplumu barış politikalarından uzaklaştırmak, özgürlük taleplerinden uzaklaştırmak, demokrasi hedefinden uzaklaştırmak için her yola başvurmaktadır. Toplumu susturmak ve sindirmek öncelikle sesi en gür çıkanları bir yana bırakmayı bir hedef olarak seçmeyi gerektirir. Türk Tabipleri Birliği Sesi gür çıktığı, kararlı durduğu ve mücadeleden vazgeçmediği için hedef seçilmiştir. Bu dava hukuksuzdur, haksızdır, adaletsizdir ve mutlaka başarısızlığa uğrayacaktır. Bunu sağlamanın yolu da dayanışmanın ötesine geçmek, ortak mücadeleyi şimdi olduğu gibi büyütmektir. Ortak mücadele demokrasi için, barış için, özgürlük için büyüdükçe haksızlık, zulüm ve savaş politikaları da mutlaka mağlup olacaktır. Buradayız, hep birlikteyiz. Zulme, adaletsizliğe, savaşa karşı mücadeleyi büyütmekle hepimiz sorumluyuz. Hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Aramızda yine bir meslektaşımız olan ve C H P Genel Başkan Yardımcısı Zeliha Aksaz e, Şahbaz e, var. Kendisine mikrofonu bırakıyorum.
Hocam lütfen biraz geride durur musunuz?
Çok teşekkür ediyorum. Değerli basın mensupları, Tabipler Birliği ve demokrasi yoldaşları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada yaşam hakkını, toplumun sağlığını, demokrasiyi, insan haklarını savunduğu için siyasi bir davayla yargılanmaya, susturulmaya çalışılan Tabipler Birliği'nin yanındayız. Türk Tabipleri Birliği söylendiği gibi Türkiye'de demokrasi mücadelesinin bir yuvasıdır, beşiğidir. Bizler hekimler olarak meslek ilkelerimizi, toplumun yaşam hakkını Tabipler Birliği'nde öğrendik ve Tabipler Birliği ile hekimlerimizin onurlu örgütüyle birlikte olmaya, yol yürümeye ve toplumun sağlık hakkını, yaşam hakkını savunmaya, demokrasiyi savunmaya, barışı, savaşa karşı barışı, ölüme karşı yaşamı ve sağlığı savunmaya devam ediyoruz. Bugün burada açılan bu dava hukuki değil, Türkiye'de muhalif duruşu, gerçekleri ifade eden sivil toplum örgütlerini, meslek örgütlerini ve toplumsal muhalefeti susturmaya yönelik siyasi bir davadır. Biz bu davada Tabipler Birliği ile beraber tüm demokrasi güçleriyle birlikte Hakkı, hukuku ve adaleti savunmaya devam edeceğiz. Halkımızın sağlık hakkını savunmaya, yaşam hakkını savunmaya devam edeceğiz. Özelleştirmeci ve piyasacı politikalara karşı kamucu, toplum sağlığını önceleyen politikaları savunmaya devam edeceğiz. Bireyi yok sayan, toplumu yok sayan, sadece sermayeyi ve gücü simgeleyen politikalara karşı halkımızı, bireyi ve adaleti, hukuku savunmaya devam edeceğiz. Bu dava siyasi bir davadır. Bu davalarla bizleri yıldıramazlar, susturamazlar, Tabipler Birliği'ni susturamazlar. Teşekkür ediyorum.
T T B susmadı, susmayacak.
Yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sandalyesi olan siyasi partilerden biri Ahmet Şık Milletvekilimiz burada, Türkiye İşçi Partisi. Kendisine de söz vermek isteriz.
Teşekkür ederim. Ee, çok uzun konuşmaya gerek yok. Yani bu siyasi davanın tek bir nedeni var. Ee, mesleki kariyerlerine ve birikimlerine kefil olduğumuz hekim arkadaşlarımızın ve T T B'nin çok doğru bir siyasal tespit yapmasıyla ilgiliydi. Saray rejiminin gerçekten bir halk sağlığı sorunu olduğu teşhisi çok yerinde olduğu için o sorunu yaratanlar da bunun intikamını almaya çalışıyor. Dayanışma hepimizi güçlü ve büyük kılacak. Buna eminim. Çok teşekkür ediyorum.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz.
Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi adliyeye girişte sadece iki tane X-ray cihazı var. Girişimiz ve salonda yer almamız da vakit alacak ancak buradan e, ifade etmem gereken e, örgütler var. Türkiye İnsan Hakları Vakfı Başkanımız örgüt olarak buradalar. İnsan Hakları Derneği buradalar. Halk Evleri buradalar. E, Sol Parti, Türkiye Komünist Partisi, Saadet Partisi buradalar. E, Ankara İl Başkanlığımız yine buradalar. E B E P burada. Hepinize e, katılımınız için teşekkür ederiz. Bu arada gördüğüm kadar işte Türkiye Mimar Mühendis Odaları Birliği, Ankara Mimarlar Odası burada. C H P Ankara İl Başkanımız yine meslektaşımız e, Doktor Ümit Erkol aramızda. Hepinize e, çok teşekkürler ediyoruz. Şimdi salona geçmek üzere basın açıklamamızı burada sona erdiriyoruz. Çok sağ olun katılımınız ve destekleriniz için.
T T B susmadı, susmayacak.